Bir kargo açacağız arkadaşlar. Almışım. Benim zevkimle güzel kombinler yapacağız. Açıyorum. Şöyle tatlı ürünler aldım kombinlemek için. İlk önce bunu açmak istiyorum. Şöyle güzel bir hırka kombini yapmayalım mı? Leoparlı, cepli taşlı. Bu benim. Evet, ikinci ürünüm. Şöyle bir fuları var. Ben bu fuları daha sonra da kullanabilirim. Hemen giyip geliyorum. Evet, ikinci parçamı da giydim geldim arkadaşlar. Çok farklı, çok güzel duruyordu. Şöyle hemen fularımızı çıkarıyoruz. Sivitimi gösteriyorum. Şöyle bir leoparı var. Bunun kahverengisi de vardı ama ben bu rengi çok sevdim. Şöyle. Büyük bedenleri de var bu sayfada ürünlerin. Dileyenler tüm bedenleri bulabilirler. Hemen ikinci ürünüme geçiyorum ama geçmeden arkadaşlar farklı güzel ürünler arayanlar, hem uygun fiyatlı hem değişik modeller arayanlar bu sayfaya bir bakabilir bence, öneriyorum. Şöyle ikinci ürünüm de bu, benim seçtiğim yine. Çok güzel. Şöyle bir fuları var arkadaşlar. Bu fuları farklı yerde de kullanabilirim. Şöyle ürünümü göstermek istiyorum. Şöyle bir sivit arkadaşlar.